Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yapısına göre eylemleri göreceğiz. Biliyorsunuz ki biz yapısına göre eylemleri üçe ayırıyoruz. Ve bugünkü videomuzda da basit fiilleri, türemiş fiilleri, birleşik fiilleri işleyeceğiz inşallah. Ve birleşik fiilleri de kendi içinde üçe ayırıyoruz biliyorsunuz. Bir, anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. İki, yardımcı eylemlerle oluşmuş birleşik fiiller. Ve üç, kurallı özel birleşik fiiller. Evet, bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayan varsa lütfen abone olun ve like atmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok kıymetlidir. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. O zaman basit fiiller. Basit fiiller biliyorsunuz ki kök halinde olan ya da çekim eki alan eylemlerdir. Aslında bu bütün sözcükler için geçerli olan bir tanımdır. Yani basit olan bütün sözcükler ya kök halinde olur ya da sadece çekim eki alır. Eylemler de aynı şekilde. Evet, bakalım örneklerimize o zaman. Gel, sür, yani gelmek, sürmek, gitmek, koşarım. Bakın burada geniş zaman kip ekini almış, bir de birinci tekil şahıs ekini almış. Bunlar fiil çekim ekleridir. Tabii ki bunun basitliğini bozmuyor. Durduk. Evet, burada da görülen geçmiş zaman kip eki ve birinci çoğul şahıs eki var. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer kip eki almışsa veya şahıs eki almışsa yine eylemimiz nedir? Basittir. Önemli olan yapım eki almamış olması. Kırmışlar, okumalıydınız, sarmışsa çıkıyormuş. Evet, örneklerinde gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar basit eylemlerdir, basit fiillerdir. Ya kök halinde oluyor ya da sadece çekim eki alıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Peki devam edelim o zaman. Türemiş fiiller. Türemiş fiiller ise arkadaşlar fiillere ve isim soylu sözcüklere yapım ekleri getirilerek türetilen eylemlerdir. O zaman türemiş fiiller iki şekilde oluşuyor. Ya fiillerden türeyecek ya da isimlerden türeyecek. Evet. Fiillerden türeyenlere bakalım. Sevmekten sevinmek. Bakın ne almış? Fiilden fiil yapan ek, yapım eki yani almış. Diğeri ağlamaktan ağlatmak. Aynı şekilde. Gülmekten güldürmek. Aynen. Şu pişirmek olacak arkadaşlar. Pişmekten pişirmek. Bakmaktan bakışmak. Kırmaktan kırılmak. Ovmaktan ovalamak. Evet, gördüğünüz gibi fiillerden türeyenlerin hepsi ne yapmış arkadaşlar? Fiilden fiil yapan ek alarak türemiş fiil, türemiş eylem olmuş.
İsimlerden türeyenler, bir de onlara bakalım. Bunlar da arkadaşlar isim soylu sözcüklere ne getireceğiz? Tabii ki yani e, isimden fiil yapım eklerinden herhangi birisini getireceğiz ve bu şekilde oluşacak. Baştan başlamak. Bakın gördüğünüz gibi baş nedir? İsim köktür. Baştan başlamak isimden fiil yapan ek aldı. O zaman buraya gelen eklerimiz hangileri? Tabii ki isimden fiil yapan eklerimiz. Ev, evden evlenmek. Evet. İyiden iyileşmek. Doğrudan doğrulmak. Kandan kanamak. Bu yüksektir aslında. Ünsüz düşmesi meydana gelmiş. Yüksekten yükselmek. Mordan morarmak. Fısıldan fısıldamak. Evet, gördüğünüz gibi yansıma sözcüklere de getirilerek yapılabiliyor. Evet, demek ki türemiş eylemler iki şekilde oluşuyor. Bir fiillerden türeyenler, bir de isimlerden türeyenler. Evet, bunu da geçelim o zaman. Gelelim birleşik fiillere arkadaşlar. Birleşik fiiller birden fazla sözcüğün şekilce veya anlamca bir araya gelmesiyle oluşan fiillerdir. Evet, birden fazla sözcük gerekiyor. Bu da tabii bir isim veya birden fazla isim bir eylemle ya da iki eylemin bir araya gelmesiyle oluşur. Kendi içinde biz üçe ayırmıştık biliyorsunuz az önce. Evet, birincisi üç A diyoruz. İlk başlığımız anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Bir isim veya birden fazla ismin bir eylemle bir araya gelerek oluşturduğu birleşik fiillerdir. Bunlar kendi, bunlar da kendi için arkadaşlar iki şekilde oluşuyor. Bu hangileri? Bitişik yazılan anlamca kaynaşmış birleşik fiiller var. Bir de deyim halinde olan birleşik fiiller var. Tabi bunların ikisini de anlamca kaynaşmış birleşik fiiller başlığı adı altında topluyoruz. Bitişik yazılan anlamca kaynaşmış birleşik fiillere bakalım. Vazgeçmek, evet, varsaymak, el vermek, boş vermek, baş kaldırmak, aşermek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl oluşmuşlar? Yani bir isimle bir eylemin bir araya gelmesiyle ve kaynaşmasıyla oluşmuş birleşik fiiller oluyor bunlar. Deyim halinde olan birleşik fiillere gelelim. Bunlar da arkadaşlar ismi üzerinde deyim halinde olan eylemlerimizdir. Yola gelmek, hasta düşmek, göz boyamak, burnun dikine gitmek, etekleri zil çalmak, süt dökmüş kediye dönmek gibi arkadaşlar bir sürü örnek tabii ki sayılabilir. O zaman biz anlamca kaynaşmış birleşik fiilleri arkadaşlar kendi içinde aslında iki başlıkta inceliyoruz. Bunlar bir bitişik yazılan anlamca kaynaşmış birleşik fiiller, bir de deyim halinde olan birleşik fiillerdir. Evet, geçelim ikinci başlığımıza birleşik fiillerden. Yardımcı eylemlerle oluşmuş birleşik fiiller.
Bir isim ile etmek, olmak, eylemek, buyurmak, kılmak yardımcı eylemlerden biriyle birlikte kullanılmasıyla oluşan birleşik fiillerdir. Ses olayı varsa bitişik yazılır. Evet, nasıl oluşuyormuş arkadaşlar? Öncelikle bize bir isim gerekiyor. Ardından etmek, olmak, eylemek, buyurmak, kılmak yardımcı eylemlerden birisi gerekiyor. İkisi bir araya geliyor ve yardımcı eylemle oluşmuş birleşik fiil oluşuyor. Çok basit değil mi? Ayrı yazılanları var, bir de bitişik yazılanları var arkadaşlar. Ses olayı varsa biz ne dedik arkadaşlar? Ünlü düşmesi, ünsüz türemesi gibi varsa bitişik yazılıyor. Ayrı yazılanlara örnek vermek gerekirse rica etmek, karar kılmak, memnun olmak, af buyurmak, pişman olmak, nazar eylemek gibi. Bitişik yazılanlardan kaybolmak biliyorsunuz nasıl oluşmuş? Kayıp artı olmak bir araya gelmiş. Hem ünlü düşmesi meydana gelmiş hem de P B'ye dönüşmüş, ünsüz yumuşaması değişim meydana gelmiş. Seyirden seyretmek, sabırdan sabretmek, aftan affeylemek, kahırdan kahır olmak, histen hissetmek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ünlü düşmesi, mesela şurada ünlü düşmesi var, şurada ünlü düşmesi var, burada ünlü düşmesi var. Şurada ise ne var? Ünsüz türemesi meydana gelmiş. Peki gördüğünüz gibi yardımcı eylemlerin oluşmuş e, oluşum şekli de bu şekilde oluyor. Bununla ilgili iki tane önemli uyarımız var tabii ki. Bunları söylemeden sakın geçmeyeceğiz. Evet, birinci uyarımız etmek, olmak bazen yardımcı fiil özelliğini kaybedip asıl fiil olarak kullanılabilir. Yerine, bakın burası çok önemli, yerine asıl bir fiil geliyorsa bu durumda yardımcı eylem değildir. Evet, yani gördüğümüz her etmek, her olmak tabii ki yardımcı fiil, yardımcı eylem değildir. Yerine eğer yani etmek ya da olmak sözcüklerinin yerine asıl bir fiil geliyorsa arkadaşlar nedir bu? Tabii ki asıl bir fiildir, yardımcı eylem değildir. Bakalım örneklerimize. Kızılcıklar oldu mu? Bakın yerine kızılcıklar olgunlaştı mı? Getirebiliyor muyuz? Getirebiliyoruz. Bak yerine asıl bir fiil getirdik. O zaman bu nedir? Yardımcı fiil değildir. Asıl fiildir. Ben ettim sen etme. Ben yaptım sen yapma. Bakın burada da yapmak eylemini getirdik. O zaman bu da yardımcı eylem değildir. Ablamın bir çocuğu olmuş. Ablamın bir çocuğu doğmuş. Bakın burada da doğmak eylemini getirdik. Demek ki bunlar yardımcı eylem değil. Nedir? Asıl fiildir. Sakın ha sakın karıştırmayınız. Evet, ikinci uyarımız. Eğer bir ek yardımcı eylemin yerini tutuyorsa yardımcı eylemi kullanmak anlatım bozukluğuna neden olur. Evet, gereksiz sözcük kullanımına girer arkadaşlar. Hasta oldum değil, hastalandım dememiz gerekiyor. Çünkü olmak yardımcı eylemin yerine şuradaki lan eki alıyor. O zaman bunu kullanmak gerekmiyor. Endişe ediyorum değil, endişeleniyorum. Umut ettim değil, umutlandım. Ya da kuşku ettim değil, kuşkulandım gibi arkadaşlar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yoksa anlatım bozukluğuna neden oluruz. Evet, üçüncüsü arkadaşlar birleşik fiillerimizden kurallı yani özel birleşik fiiller. Bunlar nasıl oluşuyor? İki eylemin bir araya gelmesiyle oluşur. Yeterlik birleşik fiili birincisi. Fiil artı e bilmek ya da a bilmek şeklinde oluşuyor. Bakın unutmayın, şu şekilde oluşuyor. Gücü yetme, olasılık, izin verme, istek gibi anlamlar katıyor. Diyebilirim. Ben gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani ben söyleyebilirim, gücüm yeter falan gibisinden. Ya da olasılık anlamı çıkabilir, olasılık anlamı katıyor. Evet. Bu arada arkadaşlar buradaki uyarımızda da belirttiğimiz gibi yeterlik eyleminin, yeterlik birleşik fiilin olumsuz şekline dikkat etmemiz gerekiyor. Sorularda genellikle yeterlik birleşik fiilin olumsuz şekli soruluyor. Örneğin diyebilirim olumsuz diyemem. Bakın burada e bilmek ortadan kalkıyor. Sadece e sesi kalıyor. Ama bu nedir? Tabii ki yeterlik birleşik bir fiildir. Yani basit değil, türemiş değil, birleşiktir bu. Çıkabilir, çıkamaz arkadaşlar. Bu da nedir? Yine birleşik bir fiildir. Lütfen buna dikkat edin. Demin söylediğimiz gibi sorularda çokça karşımıza çıkıyor. Evet, diğer birleşik fiilimiz özel kurallı birleşik fiillerden tezlik birleşik fiili. Fiil artı i vermek şeklinde oluşuyor. Cümleye kattığı anlam çabukluk. Evet, çabukluk anlamı katıyor arkadaşlar. Çıkıverdi, yani birden çabucak çıkıverdi. Gidivermiş. Burada da aynı şekilde çabucak gidivermiş anlamı katmış. Evet, burada da önemli bir uyarımız var sevgili gençler. Tezlik fiiliyle aynı anlama gelen sözcükleri bir arada kullanmak anlatım bozukluğuna neden olur. Çocuk hemen geliverdi. Bakın şurada gelivermek eyleminde zaten hemen çabucak anlamı var. Bu yüzden hemeni kullanmamak gerekiyor. Hemeni kullandığımız zaman gereksiz sözcük durumuna girer ve bu da anlatım bozukluğuna neden olur. Evet, devam ediyoruz sevgili gençler. Diğer eylemimiz kuralı birleşik fiillerden yaklaşma birleşik fiili. Bu arkadaşlar fiil artı e yazmak ya da azma a yazmak şeklinde oluşuyor. Cümleye kattığı anlam ise neredeyse az kalsın anlamlarıdır. Bu sabah merdivenlerden inerken düşe yazdım. Yani neredeyse düşecektim. Az kalsın düşecektim anlamı var bu cümlede. Bu arada önemli bir uyarımız var bununla ilgili. Yaklaşma fiiliyle aynı anlama gelen sözcükleri bir arada kullanmak anlatım bozukluğuna neden olur. Evet, okulun girişine babamı görünce az kalsın öle yazdım.
Evet, burada zaten öyle yazdım eyleminde az kalsın, neredeyse anlamı var. Bu yüzden bunu kullanmamak gerekiyor. Kullandığımız zaman anlatım bozukluğunu yapmış oluruz. Yani okulun girişine babamı görünce öyle yazdım şeklinde söylememiz gerekir. Sürerlik birleşik fiil arkadaşlar. Geldik son eylemimize. Kurallı birleşik fiillerden. Fiil artı, evet fiil artı e durmak, e kalmak, e gelmek gibi an şeklinde yapılıyor. Üç şekli var gördüğünüz gibi. E durmak, e kalmak, e gelmek. Uzun süren bir eylemin anlatımı için kullanılır. Anlatıla gelmiş, yani bu uzun yıllar anlatı, uzun süre, uzun zaman anlatıla gelmiş, anlatılmış, yapa durdu, dona kalmış gibi örnekler verilebilir arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz bugün ne yaptık? Basit fiilleri, türemiş fiilleri ve birleşik fiilleri gördük. Yani yapısına göre eylemler konusunu işledik ve yapısına göre eylemleri biz üçe ayırdık. Bunlar basit fiiller, türemiş fiiller, birleşik fiiller. Birleşik fiilleri de kendi içinde ne yaptık? Üçe ayırdık. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller, yardımcı eylemlerle e, oluşan birleşik fiiller ve tabii ki kurallı yani özel birleşik fiiller dedik. Ve kuralı özellik, e, kurallı özel birleşik fiillerden özellikle yeterlik fiilinin olumsuz şekline dikkat ediniz dedik. Evet, sabırla dinlediğiniz için, ilgiyle dinlediğiniz için arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.